Cahit Safiye Hanım'la beraber. Takip edilmemiş. Şu an bölge güvenli efendim.
Cahit.
Erhan bu bir rüyaysa uyanınca ağzını burnunu kıracağım. Abi sen misin?
Benim Cahit.
Abi nasıl? Seni ellerimizle çıkardık oradan. Erhan, ver o elini öpeceğim.
Şokta olmasam bu eli yüzüne yapıştırmıştım. Abi dururken benim elimi mi öpeceksin?
Erhan'ı daha fazla bekletme Cahit. Sonra anlatacağım.
Erhan, orada niye söylemiyorsun? Abdülhey'e büyük moral olurdu.
Abdülhey'i bırak iyileşsin Cahit. Söylersen şimdi bir dakika tutamazsın hastanede. Hazırsak çıkalım Timur.
Gelirken dikkat ettin değil mi?
Evet. Söylediklerini harfiyen yaptım. Kimsenin beni takip ettiğini sanmıyorum. Neden burada buluştuk?
Burası ikimizin buluşması için daha güvenli.
Benim bir korkum yok. Sen neden korkuyorsun?
Geçen sefer çatışmanın ortasında kaldık. Benim yüzümden sana zarar gelsin istemiyorum.
Bunu bana mı söylüyorsun Cahit? Ben Karahanlı'nın kızıyım. Hayatım çatışmaların ortasında geçti.
Bilmez miyim? Abiyi de vurmuştun yanlışlıkla.
Ben de seninle abimle ilgili konuşmak istiyordum.
Nasıl öldüğünü soracaksan o konuya hiç girmem. Bir şey anlatamam.
Yok, hayır. Onunla ilgili bir şey sormayacağım. Cahit, bütün gün düşündüm. Sen abimin intikamını almak için tek başına bir yola çıkmışsın. Ben de abimin intikamı için bir şeyler yapmak istiyorum. Birlikte neler yapabileceğimizi konuşmak için çağırdım seni.
Bak Safiye, bu yola çıkarken seni kullandığımı biliyorsun. Hatta planımda tapınakçılar içinde yükselirken sen benim için önemli bir basamak olacaktın.
Nasıl?
Sen de benim gibi düşünüyorsan evlen benimle.
Evlen benimle. Ne? Cahit. Cahit ne diyorsun sen?
Şunu doğru dürüst söyle bari.
Safiye, benimle evlenir misin?
Evet. Leyla arıyor. Efendim Leyla? Tamam, tabii olur. Şu anda bir işim var. Tamam, birazdan arayacağım ben seni.
Ne istiyor?
Benimle görüşmek istiyormuş. Çok önemli olduğunu söyledi. Kesin Elif'le ilgilidir. Gitsem iyi olacak.
Tamam. Ama sakın ona bir şey söyleme.
Tamam, söylemem. Bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Ararım ben seni. Kimsin? Kimsin, cevap ver.
Cahit.